Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Muhteşem çiftimizin muhteşem paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.